Ah ulan elektrikli araba. Yiyeceksin bizi de. Başka çaresi yok. Neyse, kafası götü toparlandı. Airbagleri dün geldi. Ama bizim uşaklar yapıyorlar. Şu dikişli tasarıma bakar mısın? Çek! <laughs> Her şey yerli yerinde. Bütün airbaglerimiz sağlam artık. İstediğiniz yere vurabilirsiniz, patlayabilir. Onur, bu sana gelsin kardeşim. Kuvvetli bir temizlik lazım. Arka koltuklar da yataymış. Ha? Güzel güzel, maşallah. Çok güzel oldu.